Peki şimdi dün bir polemik oldu. Demet Akalın, Gülben Ergen.
Gülben Ergen.
Yani olay şu, aslında senin özetlemeni rica edeceğim. Şöyle Demet Akalın Gülben Ergen'i kızdırdı. Sonra da Gülben Ergen cevap verdi. Sonra Demet Akalın onu takipten çıktı. Her şey şundan kaynaklanıyor. Aslında Gülben Ergen çok hayırlı bir iş yapıyor. Çocuklar Gülsün diye bir dernek var.
Evet, helal olsun.
Anaokulları açıyor. Birçok, artık kaç tane olduğunu bilmiyorum. Hatamı lütfen tamamlasın arkadaşlarımız. En son Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde bir küçücük çocuğumuzu kaybetmiştik biliyorsunuz. Narin için bir anaokulu şubesi açtı Gülben Ergen ve bunun için bir teşekkür mesajı yayınladı. Bu görüntüler de oradan geliyor. Yani büyük emek sarf ediyor bunun için. Çok çaba sarf ediyor. Gerçekten doğru tabirle hani tırnaklarıyla bu derneği büyüttü. Yardımlarla, desteklerle 56. okulunu açtı. Canı yürekten tebrik ediyoruz.
Helal olsun diyecek hiçbir şey yok yani.
Daim olsun, 156 açsın inşallah, 1056 açsın. Yapmak zorunda mı? Değil. Yapıyor mu? Yapıyor. Böyle gerçekten yüreği büyük bir insan. Bunu bir kenara koyuyoruz. Yolu açık olsun diyerek. Teşekkür mesajından sonra Demet Akalın'ın yazdığını arkadaşlar rica edeyim. Yanlış bir kelime sarf etmemek adına. Ekrana gelirse okuyacağım çünkü her şey orada başladı. Demet Akalın bu teşekkürü boş geçmişsin sevgili Gülben. Ceylan ailesine ayıp oldu insanlara demiş. Ceylan ailesi kim Ece? Anlamayanlar için sen bir söyle lütfen.
Ceylan ailesi benim de çok sevdiğim arkadaşım. Herhalde Ebru'dan bahsediyor. Ebru çünkü böyle yardımları çok sever. Ama Ebru çok böyle göz önünde yaşamak istemez. Bahsettiğim isim Ebru'ysa, değilse düzelt lütfen sevgili Demet. Benim hayatta bana yapılmasını en sevmediğim şey nedir biliyor musun? Ünlem işareti. Bak takarım. Ünlem işareti böyle hani hesap sorma gibi.
Damarına basıyor gibi.
Evet, hesap sorma gibi bir şey gelir bana. En sevmediğim şeydir. Gülben'le Demet'in daha evvel bu arada sürekli takipleştiği ve takipten birbirlerini aldıkları dönemler vardı. Bu dönemlerden bir tanesi. Eminim bir iki ay sonra tekrar takip alıp ya Serenay Sarıkaya'ya laflar edip ondan sonra sen çok güzelsin diyen bir Demet var.
Belki hafta bile olabilir.
Ve Demet'in böyle gelgitleri vardır. Çok eski tanıyorum.
Neden bu kadar alınmış mesela bu konuya sence?
Şey demek istiyor hani ben de yardımcı oldum. Belki işte Demet Akalın vesile olduğu için, belki Ceylan ailesi değil o Demet'ten bahsedilmesini istediği için olabilir ama Demet de şu aralar bence dönemsel bir durum var. Mesela Ebru Destan benden de eski arkadaşıdır, yol arkadaşıdır. Ebru Destan durup dururken takipten çıkmış. Ebru beni aradı.
Bu arada şimdi arkadaşlarımız söyledi, başsağlığı dileyelim. Teyzesini kaybetmiş Demet Akalın sabah saatlerinde. Büyük teyzesini kaybetmiş, evet.
Bu sabah. Çok çok başı sağ olsun.
Başı sağ olsun, sabırlar diliyoruz.
Hani bunu da söylemeden geçmek istemedik.
Ama bu dünkü bir olay bu arada değil mi?
Evet, bu az önce söylediğim sabah gerçekleşen bir vefat. Allah rahmet eylesin gani gani.
Başı sağ olsun.
Onu da söylemeyelim, sanki dikkatimizden kaçmış olmasın.
Ailesine de bak, burada da mutlaka söylemem lazım tanıdığım için. Ailesine de bu kadar bağlı bir kadındır. Gölcü'ye gider, kahvaltısını yapar.
Annesini hep paylaşıyor.
Annesini hep paylaşır. Babasını çok erken yaşta o da kaybedenlerden ve gerçekten ailesine düşkünlüğüyle bilinir. Gülben de öyle. Ama Demet'in bunları var. Demet'i böyle kabul etmek lazım. Demet senin arkadaşınsa seni, ben bugün sabah toplantıda farkında mısın şey yaptım. Aa, Demet beni bakayım takip ediyor mu dedim.
Evet.
Çünkü Demet öyle bir kadındır. Bir anda bir şeye gıcık olur.
Gülben Ergen ama mesela Demet Akalın'ı biliyorsa bu yükseklikte cevap vermese miydi acaba?
Biliyor.
Bak mesela şöyle demiş. Sevgili Demet, <coughs> okulumuz için hayırlı uğurlu olsun mu demek istedin? Oyun parkımızı yaptıran değerli dostlarının Instagram'dan teşekkür beklediğini düşünmedim, düşünemedim. Ben WhatsApp'tan teşekkür etmiştim. Adreslerini yazarsan buradan da edeyim demiş.
Bence çok güzel cevap.
Hani biliyor ya tavrını, tarzını, alınacağını, sinirleneceğini.
Ama güzel bir cevap vermiş. Yani bu bak ünlem işaretli bir soruya ancak bu kadar kibar cevap verilirdi.
Olması gerektiği kadar diyorsun.
Bence olması gerektiği gibi yapmış. Ama işte Demet'in gelgitlerini kabul ederek arkadaş olacaksın. Demet her an seni takipten çıkabilir, her an tekrar gelebilir. Biz bayağı bir kavgalıydık. Eymen doğdu, Eymen'e bebek arabaları yollamaya başladı. Bir anda işte Allah rahmet eylesin eşim rahmetli oldu. İlk gelen Demet'ti. Ama kötü bir şey olduğunda da ilk Demet ortaya çıkabilir. Bunlara hazırlıklı olacaksın Demet'le arkadaşken.
Şimdi biz hani sanatçı kişiliğini biliyoruz. Evet, çok içimizden biri ama sonuçta bunlar çok özelleri. Bunlara hakim olmamız mümkün değil.
Tabii ben çok eski tanıdığım için ama mesela Gülben de benim kadar tanıyor.
O yüzden
Gülben de bunu biliyor.
işte bildiği için acaba hani bunun magazinde çok konuşulacağının bilinciyle böyle bir cevap vermese miydi diyorum.
Güzel olmuş.
Cevabı yanlış değil bu arada.
Bak Narin Anaokulu'nu şu an belki konuşmayacaktık.
Herkes duymuş oldu.
Şu an tekrar konuştuk. Ne güzel bir şey olmuş. Vesile olmuş aslında Demet'le atışmaları.
Çok akıllı kadınlar. Bak ikisi de bence çok akıllı.
Çok güzel kullanıyorlar.
Gülben Ergen de çok akıllı bir kadın. Demet Akalın da çok akıllı bir kadın.
Magazini çok iyi biliyorlar.
Birbirleriyle kesinlikle aynı fikirdeyim. Birbirleriyle ne konuşulursa daha çok konuşulacaklarının ihtiyaçları olmasa bile farkındalar. Dolayısıyla hani bu iş burada kalmaz. Muhtemelen ya bu arada Demet Akalın şu an Gülben Ergen'i takip etmiyor. Gülben Ergen takip ediyor mu? Ona bir bakayım bu arada.
Baksana sen. Ediyor mu?
Ediyor mu? Ediyormuş.
Mesela Gülben'in bu tavrı da hoş.
Hoş bence de. Güzel.
Gülben de hani hani açık kapı bırakmış.
Tanıyor demek ki arkadaşını. Ya 3 gün şu an bana alındı.
Tanıyor, tanıyor ya.
3 gün sonra bu alınması geçecek. Biz
Ya Alişan'a videolarını hatırlamıyor musun? Ha kuk yüzüne tükürmek istiyorum dedi.
Doğru.
Alişan'ın oğlu oldu, o gün barıştılar.
Doğru.
Yani o yüzden Demet'in küslükleri Kalıcı değil.
Saman alevi.
Saman alevi. Yani şu an onun en yakın Esra Balamir. Esra Balamir'le de zamanda büyük bir kavga yaşadılar.
Ama şu an en yakın arkadaşı değil mi?
Bak öyle büyük bir kavga yaşadılar ki normalde bir araya gelmemeleri lazım.
Öyle mi?
Ne oldu? Gene bir araya geldiler. O yüzden bu camiada ben şunu öğrendim. Herkes herkes arkasından konuşabilir. Hatta önüne de konuşabilir.
Ay bu ne kadar kötü bir şey.
Ama yine bir araya gelirler ve arkadaş olurlar. Ben mesela mesafeliyim. Benim tek görüştüğüm insanı biliyorsun. Demet'i çok severim. Demet de bana mesafeli, ben de ona mesafeliyim.
Zaten ilişkiyi sağlam tutmak da bence bundan kaynaklı.
Mesafe çok önemli.
Evet. Yani duvar olsun demiyorum ama herkes sınırını bilmeli.
Evet.
Yani kapıyı çalıp ben geldim dediğinde kapı açılmalı. Kapı kapalıyken de girmeye çalışmamalı.
Aynen öyle.
Bu dediğim gibi bu konu
Ama başlarına kötü bir şey gelse bak şimdi. Demet şimdi teyzesini mi kaybetti?
ilk birbirlerine giderler. Evet, büyük teyzesini kaybetti.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Gülben onu arayacak.
Kesin.
Bak barışırlar. Buraya da yazıyorum.
Bakalım tarih ne? 10 Mart. 11 Mart'ta barışırlar diyorsun.
Evet yani eğer Gülben ararsa, ki Gülben de o konularda hassas, bütün cenazelerde biliyorsun tanımadıklarının cenazesinde bile ilk Gülben'i görüyoruz biz, Gülben Ergen'i.
Vefakar gibi sanki. Evet, doğru.
O yüzden mutlaka cenazesi hele burada olacaksa da mutlaka Gülben de gider.
İşte gerçek arkadaşlıklar bunu gerektirir. Ama işte sosyal medyada bu tarz şeyler de paylaşılınca, karşılıklı cevaplar verilip takipten çıkıp sonra geri dönülünce ister istemez konuşuluyor mu? Konuşuluyor. İkisi de konuşulacağının farkında değil mi? Farkında. <coughs> Dolayısıyla bakalım barış ne zaman gerçekleşecek deyip
Ben buradan bu arada Gülben'e Demet'e şey de sorayım. Ebru'yu niye takipten çıktı Destan'ı? Ebru şokta şu an mesela. Niye diyor?
birinden bir şey duyduğu anda etkileniyor mu Demet Akalın çok?
Demek ki.
Yani çünkü başka bir nedeni yok eğer aralarında bir tartışma yoksa.
İşte mesela Ebru'nun haberi yok ne olduğundan.
Allah Allah.
Olabilir öyle şeyler.
Belki biri...
Ben de mesela birisi beni takipten çıksın, yemin ediyorum söylemeden bilmiyorum, anlamıyorum. Nasıl bir bakıyorlardı takipten çıkmış takipte diye.
Demek ki onların gerçekten takibindeler. Kim takip ediyor, kim takip etmiyor diye.
Evet ya, çok acayip.
Peki.